Ayakkabı fiyatları nedir? Ortalama. Yani şundan başlıyor şuna kadar. 500'den başlıyor 800'e kadar gidiyor böyle. Diğer tezgahta dahil mi? Tamam. Şöyle tezgahı gösterelim. Ayakkabılar sıfır. Arkadaşlar güzel yani. 500 liradan başlıyor. Modeline göre 800'e kadar, 900, 1000 tabii ki değişiyor. Görüşürüz, eyvallah. Yani burada birçok tezgahta ayakkabı modelleri var. Ayakkabılar da var. Geldiğiniz zaman pişman olmazsınız. Ve TikTok'tan gördüğünüzü, canlı yayından gördüğünüzü söylerseniz fiyatta da bir pazarlık payınız olabilir. Sağ olsun tezgahçılar yardımcı oluyorlar bu konuda. Canlı yayında geldik gördüğünüzü söylerseniz. Burası İstanbul Şişli Bomonti Bit Pazarı. Perdeler var. Burası Perşembe günü gece 2.30-3 arası tezgahların hemen hemen hepsi toplanıyor. Bir attığımız videolarda yorumlarda valizler sorulmuş. Valizleri soran vardı. Şu tezgah, bazı tezgahlarda valizler var. Buradaki valizler arkadaşlar genellikle iyi oluyor. Şöyle göstereyim. Mesela bu valizlerin hepsi marka valizler. Fiyatı da ona göre galiba yanlış hatırlamıyorsam 1200 demişti bu valizlerin fiyatına. Bu valizlerin fiyatları bilmiyorum ama öğreneceğiz. Abi bu valizlerin fiyatları ne kadardı? 1200 lira. Valizler marka arkadaşlar. Hani dışarıda çok yüksek fiyata satılan valizler. Ve burada tarayla birlikte Elsev demiş şampuan. Şampuanlar var. Taraklarıyla birlikte hediyeli bir şekilde satılıyor.